Kızım, ben daha dün gördüm Berat'ı. Çok şükür sağlığı yerindeydi. Korkma. Vurulan polis iyileşir de ifadesinde beni Berat vurmadı derse zaten kurtulacak. Berat yapmamış. Bilirsin benim yeğenim yalan söylemez.
Konuşmasına gerek yok amca. Berat böyle bir şeyi asla yapmaz.
Ah Berat, ah. Tam da kavuştuk derken. Ah.
Anne, tanıştırmayı unuttum. Yusuf abi Vakkas amcanın oğlu. Memnun oldum.
Ben de.
Kaldır bakayım başını. Şikayetçi misin bunu yapanlardan? Gözaltında mı oldu?
Hadi hepimiz evimize gidelim. Gidelim oğul.
Tamam dede. Gidelim. Hadi Zeliha.
Hayat?
Senin yerin bundan böyle ailenin yanındır.
İddianame şu şekilde yazıldı. Ataması yapılmayan Öğretmenler Platformu mitinginde polis memuru Ferhat Demir'i silah kullanmak suretiyle öldürdüğü, böylece kasten adam öldürme suçunu işlediği anlaşıldığından, şüpheli Berat Altındağ'ın yargılanmasının mahkemenin de yapılarak yukarıda gösterilen sevk maddeleri uyarınca cezalandırılmasına kamu adına talep ve iddia olunur.
Herkesi yaşamaktan.